Değerli izleyenler, sizlere bu hafta İzmir Kemalpaşa Armutlu'dan sesleniyoruz ve Armutlu'da bulunan Arno Plus'ın konuğu olduk. Yanımızda ise markamızın yöneticisi ve şefi Osman Bey bulunmakta. Burada ve bu masada neler oluyor tüm detayları kendilerinden dinleyeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Osman Turanlı ben. Arno Plus Mutfak Sanatları şefi ve işletmecisiyim. Biz bu sektörde yaklaşık olarak 8 senedir kendi işimi yapıyorum. Otellerde ve restoranlarda bir şeflik geçmişim var. 8 senedir küçücük 10 metrekare bir dükkanımız vardı bizim. Oradan Allah nasip kısmet etti. 10 metrekare dükkanımızda 3 tane masamız vardı. 6 tane sandalyemiz vardı. Allah nasip kısmet etti bize. Şu an 200 kişi kapasiteli büyük bir restoranta sahibiz. Bizim bu noktaya gelmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi kendimiz yemediğimiz şeyi başkalarına yedirmemek konsepti oldu. Burada görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi özenle, tabii ki de diğer meslektaş arkadaşlar da özenerek yapıyordur işinin devam ettirilmesi için ama biz bu işin çıraklığını çok uzun zamandır yaptığımız için bu görmüş olduğunuz restoranımız da çıraklığımızın aslında bir ustalık eseri. Öyle söyleyeyim size. Benim mutfağımın kapısı açık. Türkiye'de böyle bir konsepte restoran çok az bulursunuz. İnsanlar girip benim mutfağımı kontrol edebilirler.
Çok teşekkür ederiz efendim sizlere. Evet değerli izleyenler, İzmir Kemalpaşa Armutlu'da bulunan Arno Plus'ın konuğu olduk. Osman Bey ile birlikte sektörü değerlendirdik, değerli bilgiler aktardık. Söz merkezde.